Bir yiğit de anasından doğunca, kur ağaçta bir dal bitmiş gibi olur. Yaşı varıp on beşine değince, yükünü kumaştan tutmuş gibi olur. Aşıklar sazını eline alsa, güzeller perdesin yüzüne vursa, bir yiğit sevdiğin sesini duysa, gölde gövel ördek ötmüş gibi olur. Dadaloğlu'nun on sekizinci yüzyılın son çeyreğinde doğup on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar yaşadığı söylenmektedir. Güney illerinde dolaşan Türkmen topluluklarının Avşar boyundandır. Güney Anadolu'da Nur Dağları dolaylarında Kayseri'den Gaziantep'e geldiği ve Adana yakınlarında yaşadığı söylenmektedir. Yaşamı hakkında yeterli bilgiye sahip olmasak da ağızdan ağza söylenen şiirleri ve sonradan derlenen türküleriyle hayat felsefesi günümüze ulaşmıştır. Şiirlerinde göçebelik koşullarını, döneminde Anadolu'da yaşanan aşiret kavgalarını ele alır. Dili Anadolu Türkmen boylarının kullandığı Türkçedir. Dadaloğlu'nun en güzel şiirlerinin yaşadığı dönemin çalkantılı olayları arasında kaybolduğu muhtemeldir. Okuduğun tutmaz oldu alimler. Kalktı da adalet, arttı zulümler. Terlemeden mal kazanan zalimler. Can verirken soluması zor imiş. Kulak verdim, dört köşeyi dinledim. Meğer gıybetimi eden çoğu imiş. Çok yaşayıp mihnet ile ölmeden, az yaşayıp dem sürmesi ye imiş. Dadaloğlu, on dokuzuncu yüzyıl Anadolu halk şiirinin önemli kişiliklerindendir. Dadaloğlu kimliğinin bir fertten ziyade bir olguyu ifade ettiğini göz önünde bulundurmak gerekir. Dadaloğlu, mensubu olduğu Avşar boyunun göçebelikten vazgeçerek çeşitli yerlere iskan edilmek istenmesine karşı muhalif bir duruş sergilemiştir. Bu yüzden şiirleri başkaldırı ve asi bir çığlık gibi algılanır. Yaşadığı dağları terk etmemek ve yerleşik düzene karşı olmak Dadaloğlu'nun en belirgin özelliğidir. Dağ gibi çetin ve sert şiirleri olan Ozan, tarih boyunca güçlülerin değil, haklıların sesi olarak bilinmiş ve öyle tanınmıştır. Kalktı göç eyledi avşar elleri. Ağır ağır giden eller bizimdir. Arabatlar yakın eder Irak'ı. Yüce dağdan aşan yollar bizimdir.
Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağımın temreni. Hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın, dağlar bizimdir. Dadaloğlum bir gün kavga kurulur. Öter tüfek, davlumbazlar vurulur. Nice koç yiğitler yere serilir. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir.